Ben bu kızı zaten Instagram'da görüyordum arkadaşlar. Çok tatlı bir kız. Bu Instagram'da bir videosu vardı. Bir pudingleri aldılar falan filan bir şeyler diyordum. Pudingle ilgili bir video vardı. Çok komik.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca
Klibi ben genel olarak beğendim arkadaşlar da dövüş sahneleri daha iyi olabilirdi ya.
yakıp at.
Bak dövüş sahnelerini hızlandırmışlar. Klip genel olarak çok güzel klip. Ben klibe bir şey demiyorum. Şarkı da kliple gitmiş yani. Klip hatta şarkıdan daha güzel de. Enes Batur'un bu olayını seviyorum. Mesela sürekli geliştiriyor kendini. Bu olayı çok efsane. Çok hırslı bir de. Bu olayını çok seviyorum bu adamın. Mesela her şeyde üstüne bir şey koyarak gidiyor mesela. O kadar para kazanan rapçiler var. İyi klip çekmiyorlar. Adam daha 3 şarkısı var ve mükemmel klipler yapıyor. Dolunay'ın klibi çok iyiydi. Bu da güzel. Bir de ne diyecektim lan? Bak burada sadece dövüş sahnesini daha iyi yapabilirlerdi diyorum. Tek yorumum burada bu. Bak hızlandırmışlar çünkü yine de vurmuyor bak.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları.
Bak buraları fark ettiğiniz üzere arkadaşlar hızlandırmışlar.
Gözlerine
Yani dövüş sahnelerinde genelde mesela izlerseniz yabancı film sahnelerinde hiç hissettirmeden yaparlar bunu. Zaten 5-6 saniye olduğu için bence biraz özenebilirler. Daha cool, class gözüküyordu. Hani hızlandırmadan vurmuş gibi gözükmesi lazımdı. Hızlandırıp yine vurmamış gibi gözüküyor. Bir yavaşlatayım anlayacaksınız. Bak.
gözlerine
Yani eli geri, yani şurada duruyor. Evet. Ama güzel yani, sıkıntı yok. Yani her şey dört dörtlük olacak diye bir şey yok ama klip çok güzel, çok beğendim.
sakla beni deli kadın.
Ama güzel bir şarkı, çok beğendim demiş. Evet ben de beğendim arkadaşlar, sıkıntı yok.
Al gülüm koşup
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Aç dinle yorum yap diyorsunuz. İyi yanlarından bahsediyorum. Bazı yerlerinden de şu şöyle olabilirdi diye bahsediyorum. Hani geri zekalı mısınız? Yani yap diyorsunuz, yapınca da boş yapıyorsunuz. Ben anlamadım chat'i. Geri zekalı mısınız oğlum siz?
yaptığım hata, yıllarım yalan.
İyi şeyleri duymuyorsunuz galiba.
Sensiz bir hayat dengemi bozar. Özlemin canım yakar. Ah, hikayeler var.
Yalan onlar bak, gönlüm yanacak. Uzak durma cananım, hasretim zarar ömrüme kalan. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Çok asma geçeceğiz arkadaşlar.
Harca anıları, elinde kalanları.
Klip nasıl? Klibi ben beğendim arkadaşlar.
Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Kız çok tatlı.
Harca anıları,
Aynen. Bu kız çok iyi ya. Bunun videoları var. Onu izlersiniz. Aktaş Nisa mıydı?
elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın.
Bu sahne de iyiydi ya bak. Çok iyi bir sahne. Havalı duruyor yani. <clears throat>
Ne zor yokluğun acısı, hep meyhane köşelerinde kalan. Geçti mi yarısı, içinde kanasın sevginin yarası, umuda ayaz vuracak. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Evet bu arada arkadaşlar Mo gelmiş. Mo gelmiş.
Elinde kalanları.
Dur bir dakika. Klip güzel arkadaşlar. Zaten şarkıyı dün de dinlediydik de klibini izlememiştik. Klip ben zaten izledim bir kere. Klip güzel. Burada da şehitlerden bahsediyor. Öyle yazdı herkes. Yorumlarda da gördüydüm. Güzel yani böyle şeylere gönderme yapması, bunları koyması da güzel bir şey. Zaten hakkında vermişler klibin. Bir güne 900